Ne haber?
Gece gündüz zarlarda aklı. Gözlerini ayırmadı zarlardan.
Bırak şu köpoğullarını da iki satır uyku çek be evlat. Zarlarla keçileri kaçıracaksın.
Sırlarını çözmezsem galiba öyle olacak. Alo, buyurun.
Ben Alev Ali. Seninle konuşmam lazım. Meşgulsün biliyorum ama iyiliğin için. Ne olur, sana ve havaya ihtiyacım var.
Benim anladığıma göre bu kız Ali abiye iyice tutkun galiba.
Galiba. Bakarsın faydası olur.
Sana inanıyorum Ali, güveniyorum. Ama babamı da çok iyi tanıyorum. Korkum ondan. Öylesine kinli, öylesine hırslı ki sana karşı.
Hisler karşılıklıdır Alev.
Yalnız o zar oyununda hiç kaybetmedi.
Her işin bir sonu vardır. Aldırma. Neden üzülüyorsun bu kadar?
Sana bir kötülük gelmesini istemiyorum. Ne olur vazgeç.
Vazgeçmek mi?
Yalvarırım Ali, ne olursun vazgeç.
Bütün erkekleri ayaklarına kapandıran bir kız nasıl konuşur böyle?
Seven kadın konuşur Ali. Sen bana ilk tattıransın bu duyguları. Eskiden erkekleri küçümsemekle gurur duyardım. Seni tanıyınca karşında diz çökmekten zevk almaya başladım. İlk seninle yaşamaya başladım Ali. İlk seninle kendimi buldum. Ömrümce senin kalmak istiyorum.
Beni tanımıyorsun bile.
Ne fark eder? Kalbim sende olduktan sonra.
Çok şey. Tanısan belki beni seven kalbine bir kurşun sıkarsın.
Hayatta sevdiğim erkeğe sadece köle olurum ben.
O erkek babana, hatta sana düşmanlık besleyen, tek amacı sizleri yok etmek isteyen biri de mi olsa?
Yorma beni Ali. Bildiğim tek şey sensiz yapamayacağım. Tek korkum da babamla zar oynamak.
Güzel, iyi ki hatırlattın. Savaş için hazırlanmam lazım. Gidelim artık.
Kaçıncı gün evlat uyumadın? Fikri sabit oldu bu iş. Uykusuzluk denen meret at nalı gibi çarpar insana sonra.
Bana bir nal. Bir nal! Nal! Sağır mısın? Çabuk koş! Peki abi.
Sakin ol evlat, kendine gel. En iyisi bir duş ha?
Duşu Kenan'a yaptıracağım baba. Hem de kaynar duş. Çözdüm zarlardaki keramet dediğin şeyin ne olduğunu.
İyi aman Allah, ne münasebeti var?
Herhalde ayağıma çakacak değilim. Bahaneydi bu. Bana bir mıknatıs lazım, mıknatıs! Ama önce bir bardak içki.
İçkim nerede kaldı benim?
Alışık değilsin, hasta olacaksın. Bu kadar içilmez.
Buyurun. Unutana kadar içmek istiyorum.
Yakışmıyor sana Alev, sanki aramızda çelik gibiydin, imrenirdik sana.
Sus, sus, düşünmek istemiyorum. İstemiyorum.
Doğru. Haklısın unutmak istemekte. Babanla sevgilin arasında şaşkınsın, karar veremiyorsun.
Verdim bile. Ali'den yanayım. Babam onu yok ederse ben de...
Babana düşman mı kesileceksin?
Evet, düşman kesileceğim.
2-1 geleceğine kellemi korum.
Kelleye kumar olmaz evlat.
Bu kumar değil, teknik. İşte ispatı.
Korktum senden evlat.
Basit oyun baba. Bak şu zarların noktalarına, şu tarafların siyahları biraz matça.
Ne olacak matsa?
Bu noktalar maden. Mıknatısa karşı atılınca, o tarafa çekip 2-1 olarak düşüyor hep. Kenan'ın masaya uğur diye koyduğu...
Üryan bir kadın heykelciği.
O heykelcik aslında zarları şaşırtan bir mıknatıs. Şimdi bana yüzük şeklinde bir mıknatıs hazırlatın ki... Kenan Bey'i aynı silahla vurayım.
Yatakta bile ayrılamıyorsun kağıtlardan.
Bunlar benim saltanatımın silahları Tülin.
Bazen kıskanıyorum onları benden daha fazla seviyorsun diye.
Sen benim sevgili karıcımsın yavrum.
Ama cebindeki Venüs daha kıymetli.
Bana milyonları o heykelcik kazandırdı.
Onun bir sırrı var demişti, ne zaman söyleyeceksin bana?
Kusura bakma ama hiçbir zaman.
Benden mi gizli?
Senden ve herkesten. Kimse, kimseler bilmeyecek benden başka.
Salla bakalım Hıfzı Baba. 2-1.
Kenan Bey muhterem ayvayı yedi demektir.
Yaşasın, yarın akşam şenlik var.
Sabah da kızıyla randevun için bizim sakallı Orhan'dan kotrasını rica ettim.
Teşekkür ederim Hıfzı Baba. Sanırım bu son buluşmamız olacak Alev.
Neden?
Akşamki savaştan sonra bana düşman olacağın için. Çünkü babanı mahvetmeye kararlıyım.
Sen bana sabır ver Allah! Hayatta en sevdiğim iki insan birbirini yok etme derdindeler.
Hangisine acırsın Alev? Kim kaybetsin istersin?
Bilmiyorum.
Öyleyse karar ver. Ya baban, ya ben.
Üzme beni. Kalbimdeki yerleriniz ayrı.
Ama ben seveceğimin kalbinde kendime ortak istemem. Babası bile olsa.
Alim, niye böyle yapıyorsun? Şimdiye kadar başkalarına çektirdiklerimin acısını mı çıkarıyorsun benden?
Sadece babandan çalmak istiyorum.
Seviyorum ya. Deliriyorum ya senin için.
Aynı şey değil Alev. Seni kendi isteğinle değil, babandan kopararak alacağım. Babanın burnunu yere sürerek, ezerek. Onu doğduğuna pişman ederek.
Küçükten beri ilk ağlayışım bu.
Baban için ağladıktan sonra bana ne?
Hayır, senin için ağlıyorum, senin için. Mahvedecek seni babam, yok edecek.
Aldığınız ders yetmedi anlaşılan.
Herhalde.
Ben zarda şanslıyım. Sen gene 2-1 atacaksın. Ben ne atsam fark etmez.
Kumarhane, gazino, köşk ve yalı üzerine. Her şeyine bir zar atacak kadar cesur musun Kenan Bey?
Sen intihar etmekten korkmazsan ben varım.
Kabul. Bekliyorum. Atabilirsiniz.